Selamün hello arkadaşlar, uzun süre sonra tekrar buradayım. Bugünkü videoda online audition hakkında konuşacağım. Hadi başlayalım. Aslında online audition işin hikaye tarafı diyebiliriz. Oradan seçilme olasılığınız çok az olduğu gibi fark edilme olasılığınız da çok azdır. Online audition'da yaş sınırı var, belli bir yaşa gelmeniz gerekiyor. Mesela on beş ya da on dört yaşını geçtikten sonra yapabilirsiniz ama anne baba gibi birinci derece yakın akrabaların iletişim adresleri ile de yaşınız on dörtten küçükse audition yapabilirsiniz. Fark edilmeniz için durmadan ve sürekli olarak video atmanız gerekir, tabi bunun da bir sınırı var. Her ay bir video atabiliyoruz bildiğim kadarıyla, bir sürü farklı hesap açıp her hafta video atarsanız anca fark edilirsiniz. Şunu da eklemek istiyorum, hemen fark edilmeniz imkansız. Eğer ilk defa yapıp fark edilmediyseniz üzülmeyin ve tekrar deneyin. Benim tahminim en geç bir yıla fark edilirsiniz, bu yüzden erkenden başlayın. Eğer beğenilmezseniz geri dönüş yapacaklarını sanmıyorum, bu yüzden farklı farklı videolar ile deneyin. Yani bir ayda dört video atabiliyorsanız dört farklı koreografi, rap ya da vokal çekip deneyin, mutlaka bir tanesini beğenirler. Aydınlık, geniş ve boş bir alanda çekerseniz hem daha rahat dans edersiniz hem de hareketleriniz daha belli olur. Üstünüze rahat ve bol giysiler giyin, hareketleri daha iyi yaparsınız. Kesinlikle süslenmeyin çünkü hareketlerinizi zorlaştırır ve rahat dans edemezsiniz. Hareketleri düzgün ve belirgin bir şekilde yapamazsınız. Dar giyinmeyin, dar giyinmek hareketlerinizi sınırlandıracaktır. Yüzünüzün belli olduğu bir şekilde çekin, dans ederken dik durun ve kendinizden emin dans edin. Hazır olduğunuzdan ve koreografiyi mükemmel yaptığınızdan emin olun. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Dediğim gibi online seçmeler işin sadece hikaye tarafı ve çok ciddiye alınmaz. Eğer gerçekten etkilerseniz uçak paranızı ödeyecek duruma bile gelebilir ama dediğim gibi bu çok zor. Normalde şirketler hakkında konuşacaktım ama bir sonraki videoya kaldı, kusura bakmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz guys, hadi bana eyvallah.